Egzersiz yapmanın, yani hareketli olmanın sağlığımız için elzem olduğunu herkes gayet iyi biliyor. Burada cevabı tam olarak bilinemeyen soru, egzersiz günün hangi vakti yapılırsa bizim için daha faydalıdır? Yani hareketlerimizi sabah mı, öğleden sonra mı, akşam mı yaparsak bundan biz daha çok istifade ederiz. İşte bilim adamları bu sorunun cevabını merak etmişler ve 92 binden fazla insanı 7 sene takip ederek sonuçlarını ortaya koymuşlar. Buna göre öğleden sonra egzersiz yapanlarda hem tüm sebeplere bağlı ölüm riski hem de kalp damar hastalıkları ve kanserlere bağlı ölüm riski daha düşük bulunmuş. Bu risk azalması özellikle erkeklerde, yaşlılarda, daha az aktif olanlarda ve daha önceden kalp hastalığı olanlarda daha belirginmiş. Şimdi siz, biz öğleden sonra değil de sabah veya akşam egzersiz yapıyoruz, acaba bunun faydası yok mu demeyin. Gene bu araştırmaya göre egzersiz ister sabah, ister öğleden sonra, ister akşam yapılsın. Bu hiç egzersiz yapmamaya göre tüm sebeplere bağlı ölümleri de, kalp hastalıklarına ve kanserlere bağlı ölümleri de azaltıyormuş. Gene başka bir araştırmada da sabahları yapılan egzersizin kadınlarda karın yağını azaltmada ve tansiyonu düşürmede daha etkili olduğu, öğleden sonra yapılan egzersizlerin ise kas gücünü artırdığı ve ruh halini iyileştirdiği şeklinde sonuçlara varıldı. Her ne olursa olsun, siz egzersiz yapın, hareketli olun. Sabah mı, öğleden sonra mı, akşam mı hiç önemli değil. Yeter ki bunu severek ve düzenli yapın. Yürüyün.